Ablacığım.
Ne oldu, bir şey mi oldu Fatih?
Yok, bizimkiler salonda çay içiyorlardı. Ben de sana bir bakayım dedim. Ne yapıyorsun?
Hat çalışıyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Abla, sergi açma hayalin hala var mı?
Kul kurar, kader gülermiş derler. Bana kader çok güldü. O yüzden artık hayal kurmuyorum.
Ablacığım niye öyle diyorsun? Yani başına kötü bir şey geldi diye hayata küsemezsin ki. Ne olur yapma böyle.
Sen ne zamandır ablanı düşünür oldun Fatih?
Biliyorum abla, bana da kızgınsın. Ama ne olur haksızlık etme. Bak ben yemin ediyorum çok üzülüyorum. Seni hep gülerken mutlu görmek istiyorum ben.
Sağ ol, eksik olma. Sen beni boş ver de. Bak Fatih, doğayla didişmeyi bırak. Kız bugün yarın doğuracak. Zaten hamileliği çok stresli geçti. Bak sonra çok üzülürsün.
Biliyorum o da çok sıkıldı, bunaldı. Yani ne bileyim belki biraz adapte olmaya çalışsa böyle olmayacaktı. Tüm bu olanlar sadece doğayı değil ki beni de çok etkiledi abla. Erkek olmak, karının, ailenin sorumluluğunu taşımak çok zor.
Fatih, kadın olmak kolay mı sanıyorsun? Her koşulda ve şartta boyun eğmen bekleniyor. Üstelik sadece beklenmiyor. Dayatılıyor. Her koşulda ve şartta mutlu olmak zorundasın. Hele bir şikayet et. Bak ne oluyor.
İyi de abla Doğa öyle mi? Her istediği oluyor.
Fatih'ciğim, siz neden anlamıyorsunuz? Bir kadın üstüne başına iki parça kıyafet alınca mutlu olmaz. Senin her istediği oluyor dediğin şey maddiyatla alakalı.
Bir kadın parayla pulla mutlu olmaz. İlgi, anlayış, şefkat, saygı. Bir kadın bunlarla mutlu olur.
Abla Allah aşkına. Ben ilgi ve anlayış göstermiyor muyum? Ya elimden geleni yapıyorum. Her akşam o sofraya oturuyoruz ya yemeğe. Ben şimdi ne olacak korkusu yaşıyorum sürekli biliyor musun? Hep bir gerginlik, hep bir sıkıntı.
Fatih, sen bunların olacağını biliyordun. Hepimiz biliyorduk. Sen şikayet etmek için geç kaldın.
Abla ben şikayet etmiyorum. Ben Doğa'yla çok mutluyum. Onun da mutlu ve huzurlu hissetmesini istiyorum. Ama o burada mutlu olamayacağını kafasına takmış durumda. Ya bir kere, bir kere olsun alttan alsa. Ama yok.
Mizacı öyle kızın. Yetiştiriliş tarzı öyle. Ben annemle babama boyun eğdim de ne oldu? Ben ağlayarak gelin olurken abimle sen alkış tuttunuz. Şimdi soruyorum sana. Bu evde hangimiz mutlu ki?
Abla biz seninle ikimiz bu konuyu hiç konuşamadık. Daha doğrusu sana hatırlatmamak için de çok konuyu açmak istemedim.
Merak etme, ben unutmuyorum.
Özür dilerim. Ya ben böyle olsun istemedim. Olacağını da inan ki hiç düşünmedim. Biz hep ailemizin isteklerinin bizim için en doğrusu olduğunu sandık.
Keşke bu kadar acı tecrübe etmeseydik.
Abla, hepimiz hata yaptık. Ama sana söz veriyorum. Bundan sonra vereceğin her kararda yanındayım. Her koşulda. Ne istersen ne olursa olsun. Kardeşim burada.
Sağ ol, eksik olma. İnsan bütün sıkıntılarını tek başına atlatınca kimseye ihtiyaç duymuyor biliyor musun Fatih? Yine de eksik olma kardeşim.
Mustafa. Oğlum kalk hadi yerine yat hadi.
Tamam baba, kalkacağım şimdi.
Çok yoruluyor benim kocam.
Neredeydin oğlum?
Ablama baktım.
Bir şey mi var?
Yo, öyle lafladık biraz, bayağıdır yalnız konuşamıyorduk. Bu arada ablam hat yapıyordu. Benim de aklıma şu zamandaki sergi meselesi geldi. Ablam yapsın bu işi. Hem iyi gelir, hem kafası rahatlar.
Annem istemez ki.
Yok yok. Ne istiyorsa yapsın. Çok üzüldü zaten. Ha Abdullah Bey, ne dersin?
E ben en başında tamam demiştim ama.
Ay evet, çok sevinir.
Yapsın tabii ya. Yetenekli benim kardeşim.
Mustafa'm, ayakta uyukluyorsun. Hadi gidelim.
Allah rahatlık versin de.
Sana da abi sağ ol.
Allah rahatlık versin.
Hadi iyi geceler.
Hadi hepinize iyi geceler.
Hayırlı geceler baba.
Ay benim de kaza namazlarım vardı, onları halledeyim bari. Hadi.
Sevgilim, iyi misin?
İyiyim canım, sen?
E sen iyiysen ben de iyiyim.
Bakıyorum Nursema'ya destek oluyorsun. Kendini affettirme çabası falan mı?
Bir nevi. Ama yani ablam mutlu olsun, iyi hissetsin istiyorum.
İyi, güzel. Bunu duyduğuma çok sevindim. Ama sanki sende bir şey var gibi.
Ne gibi?
Yani böyle sanki bir şey olmuş. Sana böyle bir sihirli değnek değmiş, sen bambaşka biri olmuşsun gibi.
Yok hayatım, ben hep böyleyim.
Yani pek sayılmaz bence. Genelde hep sen haklı olursun. Özür dilememek için de hiçbir şey olmamış gibi davranırsın.
Ya sana da hiç yaranılmıyor Doğacığım, ne yapacağız?
Ben bu halinden gayet memnunum. Bir anda bu değişimi neye borçluyuz diyecektim.
Sana olan aşkıma, hayatım neye olacak? Sen benim için bu dünyadaki en kıymetli şeysin. Hadi yatalım.
Baba, beni çağırmışsın.
Gel kızım otur. Gel.
Fatih bahsetti, bu sergi işini yapmak istiyormuşsun. Eğer istiyorsan annen de ben de tam desteğiz. Fatih'le Mustafa abin de öyle.
Demek tam desteksiniz baba.
Nerede nasıl bir organizasyon yapmak istiyorsan söylemen yeter. Ha ben kendim uğraşmak istiyorum dersen o da tamam. Sen nasıl istiyorsan.
Sağ ol baba. Ben bunu bir düşüneyim.
Kızım hevesliydin. Çok istiyorsun zannettim. Sevinirsin zannettim.
Adı üstünde baba. Heves. Zamanında olmayınca insanda pek heyecan kalmıyor. Bir şeylerin olmamasına değil de oluyormuş gibi olup olmamasına alışınca insanda pek heves kalmıyor.
Bu sefer öyle bir şey olmayacak, sana söz veriyorum. Hepimiz seni bu konuda destekliyoruz. Sen istediğini söyle yeter.
Teşekkür ederim baba.
Nursema kızım, bazen bazı şeylerin olmaması hayrımızadır. Biz bunu o zaman anlamayabiliriz. Sen şimdi bizi hala suçluyorsun, haklısın da. Ama bütün bu olan bitenlerin arkasında bizim düşünebildiğimizin ötesinde ilahi bir denge vardır.
Olabilir baba. Bir şey demiyorum. Belki de benim bunları yaşamam gözümdeki perdenin kalkmasına ve çevremdeki insanları daha iyi tanımama sebep olmuştur.
Olanları telafi edebiliriz. İnan bana.
İnşallah baba. İnşallah.